Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Los Angeles'ın en güzel semtlerinden birisindeyiz. Santa Monica'dayız. 21. caddede kiralık 3 odası 3 banyosu var. Müstakil bir ev ve fiyatı 12.500 dolar. Hadi bakalım ne düşünüyorsunuz? Evet, şu anda evin girişindeyiz. Eve girdiğimiz zaman sağ tarafta salon var. Şöminesi var ve salonun camı sokağa bakıyor. Bu kapıdan isterseniz dışarıya çıkabilirsiniz. Burada küçük bir oturma alanı yapmışlar. İsterseniz buraya çok tatlı sandalyelerinizi koyarsınız, oturabilirsiniz. Ama tabii aslında burası yürüyerek evin arka tarafına gidebileceğiniz bir yola da sahip. Orayı sona bırakıyorum. Sürpriz. Neler neler var orada, neler neler. <laughs> Buradan evin emlakçısı Sandy'nin adeta size canlandırma yaptığı yemek odasına geçebiliriz.
A bedroom, a bath, and a kitchen.
Sandy is the real estate agent of the house.
It's a fabulous home. Fabulous.
Yeah. Gördüğünüz gibi yabancı bir ülkede insanlarla anlaşabilmeniz ve iş yapabilmeniz için İngilizceyi akıcı olarak konuşabiliyor olmanız lazım. Sizlere bunu yapabileceğiniz çok güzel bir uygulamadan bahsetmeden önce ilk işbirliğimi yapabilmeme olanak sağladığınız için çok teşekkür ediyorum. Cambly isimli uygulamayı telefonunuza indirerek yabancı insanlarla birebir konuşabilir ve İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Hadi gelin şimdi Cambly uygulamasını beraber deneyimleyelim. Hi Justin, how are you?
Good. How are you?
I'm good, thank you so much. What are you recommending people to improve their English?
Yeah, well, I mean, Cambly is a really good platform to video chat with native live speakers.
You are speaking with someone in person that corrects you right now.
Yeah. Yeah, exactly. Having that live person there, you know?
Yeah, but if you don't practice it, it doesn't get better.
Exactly.
Like we have a saying in Turkish, it comes from your one ear, goes from another. <laughs> So it's like if you don't practice, it's really like bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor.
Ah, oh, yeah.
<laughs> By the way, I was speaking with Justin before.
Ah,
He said he lives in Istanbul, right, Justin?
yes. Yeah, I live in Idealtepe on the Asian side.
He's originally from US and he moved to Istanbul, I guess, 4 years ago, right?
No.
8 months ago.
8 months ago. Oh, okay. So then you said you went to Istanbul in 2016.
Yeah, new.
That was the time you just went for vacation, I guess.
Yeah, yes, to visit. Correct. Yeah. Istanbul is just, yeah, it's an amazing city. Tamam. <laughs>
Okay, tamam. Görüşürüz Justin.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
İyi günler. Hadi bye bye.
<laughs> Bye bye. Bu da bu arada büyük bir şans aslında. Yani yabancı bir insanın Türkçe biliyor şekilde bana denk gelmesi şu anda. Ece Köksal kodunu kullanarak sizler de Cambly'yi deneyimleyebilirsiniz. Gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum. İngilizcenizi geliştirmek için en doğru yol konuşmak. Umarım sizler de denersiniz. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Bir yemek odası olarak hayal edin. 6 kişilik daha güzel bir masa koyduğunuzu ve içinde misafirlerinizin olduğunu, hatta mutfağında yemek yaptığınızı düşünün. Yaklaşık 40 yıllık falan bir mutfak büyük ihtimalle burası. Şu mermerlere bakarsanız anneannem bile demode bulur artık bunları. <laughs> Burada güzel yemek yapabileceğiniz bir ocağı var. Bu ev beyaz eşyalarıyla geliyor. Bulaşık makinesi var. Olmayabilirdi yani ev. O kadar eski aslına bakarsan. <laughs> Evet, dolaplar da gördüğünüz gibi eskilikten yıkılıyor yani. <laughs> Ev yıkılıyor ama nasıl düşünürsen artık. Buradan da yine insanların çöplerini atması ve arabalarını park ettikten sonra gerekirse girebilmeleri için bir ara giriş yapmışlar. Ya size yemek pişiremedim, kusura bakmayın çünkü evimizde ne kapkacak ne de oturacak bir yer var. Buzdolabı da tam takır, kuru bakır. Fakirlik işte. Evet, buzluk tarafı da böyle. Ben sığarım içine. Evet, şimdi mutfağımız, yemek odamız, salonumuz. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Şurada evin girişinden hayal edin. Bir portmanto var. Merhaba, ben portmanto. <laughs> Hemen sağ tarafta bir misafir odası var. Misafir odasının kendi giyinme odası ve yine yıkılan bir banyosu var. Buraya yeni evlerde de görebileceğimiz güzel bir detay olan tavandan ışık alma olayını yapmışlar. Ama burası daha çok baca gibi duruyor. Bak. Salondan çıktığımız alana bakıyor bu oda. Koridorun sağında ve solunda iki odamız var. Soldaki oda daha karanlık. Bakalım. Burası bir banyoya sahip. Sol tarafınızda banyoyu gördünüz ve burada ikinci bir oda var. Burayı çocuk odası yapabilirsiniz. Burada bayağı güzel aslında dolap alanı var. Burada çalışma masasını da gömme yapmışlar. Yani çocuğunuzu buraya kilitleyip çalışmaya zorlayabilirsiniz tabiri caizse. Anne hayır çalışmayacağım falan derse kapıyı üzerine kapatıyorsunuz. Çocuğunuz sınıfında birinci oluyor. <laughs> Bizim zamanımızda bu olsaydı ben şimdi profesör olmuştum. <laughs> Evet, şimdi burada muhteşem bahçeye çıkartmayacağım şimdi.
Evet, şimdi üçüncü odaya bakacağız. Orası ebeveyn yatak odası. Böyle dememin sebebi tabii ki de en büyük oda oluşu. Yani şimdi ben çalışacağım, çabalayacağım, büyük odayı çocuklarıma mı vereceğim? Hayır efendim, <laughs> öyle bir şey yok. Geldiğiniz zaman geniş mi geniş, yatağımı bir köşeye, koltuğumu öteki köşeye, kendimi de gerekirse başka bir köşeye koyabileceğim ebeveyn yatak odasına geldik. Orada bir dolap var. Burası banyosu. İsterseniz tuvalete girdikten sonra diyelim ki evi terk etmeniz gerekti. Bu kapıyı kullanmayabilirsiniz. Kilitleyip hemen buradan çıkabilirsiniz evden. <laughs> Böylelikle burayı bir süre kimse kullanmaz. <laughs> Diyelim ki salonunuzda bir misafiriniz var. Salon hemen solumda. Ve işte burada oturma alanı yarattınız. Çıktı. Dedik ya bu kapının arkasında ne var? Siz de o arada tuvaletinizi yapmaya içeri girdiniz. Dediniz ki 2 dakikaya geliyorum. O da tabii merakından çıktı, dolanıyor falan. Bu kapıyı açtı. Olacak iş değil. Tuvalette sizi yakaladı. İster miydin Elif?
Hiç istemezdim.
<laughs> Ama bunlar olabilir hayatta. Bunlara lütfen dikkat edin. Başınıza neler gelebileceğini planlayın. <laughs> Bu banyonun duvarına cam tuğlaları ördüğü için duşun içerisi doğal ışık alıyor. Yine dolaplarınız var. İsterseniz içine havlularınızı, çarşaflarınızı koyabileceğiniz. Bunlar önemli. Senin hiç ilgini çekmese de bunun ilgisini çektiği bir anne, bir kadın var orada, biliyorum yani. Burada dolap yok mu? Ben burada havlumu nereye koyacağım, çarşafımı nereye koyacağım diye düşünen. Ki gerçekten eğer olur da Santa Monica'da yaşarsanız çocuklarınız emin olun ki çok güzel okullarda okuyacaklar demektir. Çünkü Santa Monica'nın okulları gerçekten çok iyi ve burada lise için dahil olmak üzere herhangi bir sınava girip puan almalarına gerek yok çocuklarınızın. Tamamen posta kodundan, yani evinizin adresinden en yakın okul neresiyse oraya gidiyor ve gerçekten Santa Monica'daki okullar çok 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 iyi. Tavsiye ederim. Santa Monica'da güvenli bir bölge ve çocuklarınız boş günlerinde havuza girebilsinler bu Kaliforniya'nın güzel havasında diye size özel havuzumuz var efendim. Buyurun.
Life is a winding road.
Üşenmemişler, jacuzzi'sini yapmışlar buraya. Tabii bu havuzun bakıma ihtiyacı var. Duydun mu? Havuzu boşalsınlar, boyasınlar, doldursunlar. O zaman tutarım. Burada köpeğinizin evi var. Burayı köpek evi olarak dizayn etmişler.
I really wanna know, really wanna know.
Küçük küçük, küçük küçük, küçük küçük, gel küçük küçük. Şaka yaptım, şaka. <laughs> Buraya depo niyetine böyle bir yer koymuşlar. Tam bir köpek evi gibi, sadece büyük boyutlu, öyle değil mi? He? Şu anda misafir evindeyiz. Mesela ben bu evi aldığımda Elif bu eve misafir olarak gelirse
You can say I lost My mind, I will keep on
Ona bu yenilediğim daha güzel olan evi vereceğim. Ama evi yenilemişim, cimrilik yapmışım. Döşemeleri değiştirmişim. Gel gör ki mutfak yine 5. yüzyıldan kalma. Ya Osmanlı zamanından birini getirsem buraya, ben burada yemek yapamam falan diyecek. Bu ocak ne diyecek. <laughs> Evet, bakıyoruz. Burada da bir buzdolabı var. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bütün şey buradaymış. <laughs> Bu nasıl oldu ben anlamadım. Acaba haberleri var mı bu buzdolabının bu kadar dolu olduğundan, yoksa burada kurtlar dev olarak böyle yürüyerek falan çıktıklarında bu ev bizim artık diye hükümdarlık mı ilan edecekler dersiniz? Korkutucu. O buzdolabı korkutucu. Burası misafir yatak odası. Bu arada bence keyifli. Çünkü güzel bahçeye bakıyor. Buralara yeşillikler falan koyabilirsiniz. Yeterince dolap var. Bayağı boydan boya dolap burası. Öyle. Elif çıkart beni. <laughs> Hadi. Buradan da banyomuz var. Atınız varsa şu arkada bir alan var. Oraya getirip bağlayabilirsiniz. Ahır gibi. Bak bu duşları da böyle gömme yapıyorlar. Duşa mı giriyorsun, tabuta mı giriyorsun belli değil. Her şey gömme. Dolabı gömme, çalışma masası gömme, duşu gömme. Ay, klostrofobik olan insanlar burada duş alamaz. Bu odadan da yine bahçeye çıkabiliyorsunuz. Evet, mesela ben bu evi kiralayacak olsam buraya güzel şezlonglar koyarım, oturma alanı yaratırım. Ya şuraya ya da şu arkanızda gördüğünüz kısma güzel bir yemek masası koyarım. Güzel yeşillikler alırım, ağaçlar koyarım. Böyle illaki bir şeyler ekerim. Domates, maydanoz, ıvır zıvır böyle küçük, burada her zaman yetişebilecek tatlı şeyler. Geri geri giderken <laughs> havuza düşüyormuş. <laughs> Evet, burada arka bahçeye geldik. Hani bu evde çamaşır ve kurutma makinesi nerede derseniz, biraz önce ahır gibi duruyor dediğim yere çamaşır makinesini ve kurutma makinesini koymuşlar. Isıtma sistemi de burada. Şuradaki külüstür alet ısıtma sistemi. Ay çok korkuyorum burayı açmaya. İçinden bir canlı çıkar mı? Burası acaba? Şu kapıyı da açarsak altıma yapar mıyım korkudan? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey değil mi? Burada tarantula falan var. Kesin bak örümcekleri de görüyorum. Bismillah. Aa! <laughs> Bu da misafir evine çıktı. Bu evde her kapı her yere çıkabilir. Dikkat edin. Aslında şey açısından mantıklı. Çamaşırları buradan aldım, eve geçirdim de burası o zaman neden bu kadar pis?
Misafirlerine yaptırmak amaçlı.
Tabii. Burayı kiraya da verebilirsin. Mesela 12.500 dolar evin tamamı kiralık ya.
Diyelim ki burayı da 2000-2200 dolara bence kiraya verebilirsin. Çünkü burada bilmeniz gereken bir şey var. Misafir evlerini insanlar öndeki eve sahip olsalar bile kiraya veriyorlar. Bunun üzerinden para kazanıyorlar. Ve burada hani mutlulukla yaşayacak bir sürü insan da tanıyorum. Çünkü keyifli yani, işte mutfağın var, banyon var, salonun, odan ve aslına bakarsan keyifli. Yani bahçeye bakıyorsun. Burayı 2000-2200 dolara kiralayabiliriz. Gördün mü domatesleri? Siz hiç Santa Monica domatesi yediniz mi? Buyurun. Ayaş domatesinden farksız yani, o kadar güzel. Bunu acaba eve götürsem mi, akşama salata yaparım. Koyayım mı? <laughs> Domates çaldım. Ama burada çürüyecek. Gerçi buzdolabında neler neler var, oradan yeni canlılar çıkacak ama. Neyse, domates almayayım. Kadın bizi domatesle görmesin, evden çıkar. <laughs> Kim yiyecek şimdi bu domatesi? Alalım mı Elif domates? Evet, şimdi diyelim ki evi tuttuk. Anlaşmayı imzaladık. Peki bu çevrede ne var? Çocuklarım hangi okula gidecek diye düşündünüz. Şimdi sizlerle evin etrafını gezeceğiz. Hadi bakalım. Arabayı park ettim. Burada unutmamanız gereken bir şey var. O da park metreye para. Unutursanız ceza yersiniz. Burada bir saati 1.25 dolar. Ne kadar? Şu anda Whole Foods Market'in içerisindeyiz. Daha sonra size detaylı olarak burayı göstereceğim. Ama evden yürüyerek gelmek isterseniz her şeyi bulabileceğiniz bir market burası.
Huh. Keep losing sleep while driving in the backseat. What?
Burada butikler var.
Trying
Restoranlar var. Hiçbir şekilde aç kalmazsınız burada. Evet, şu anda karnımızı doyurmaya geldik.
to keep it here when it gets colder, you know. Sometimes everything just gets hard.
Böyle orta bölmesi de var.
Sometimes everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. Days just keep on getting much darker. Even when I'm down in the lower, I remember what you were saying. Sometimes all you need is a spark, and maybe just a better kind of.
Gördüğünüz gibi bayrağımızı da burada sergilemişler. İşte Santa Monica'da yaşarsanız vakit geçirebileceğiniz en güzel caddelerden birisi Montana. Bir diğeri de Santa Monica'daki 3. cadde. Eğer gelirseniz beni hatırlarsınız. Aa, Ece de Montana ne kadar güzel demişti diye. Burada kafeler, restoranlar, dükkanlar ne ararsanız var. Ve çocuklarınız varsa gerçekten en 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 iyi okullardan birine sahip Santa Monica. İlkokula gidecekse Franklin Elementary School, buraya yazalım. Ortaokula gidecekse Lincoln Middle School, onu da yazalım. Liseye gidecekse de Santa Monica High School <laughs> bunlara gidecek demektir. Her biri 10 üzerinden puanlanıyor ve hepsinin puanı 9. Bu aslında iyi bir puan. Çok çok iyi bir puan. Ve Los Angeles'ta çocuğunuzu okula yollamak isteyecekseniz sadece bakmanız gereken şey posta kodu. Yani bir sınava girmesine ya da herhangi bir para ödemenize gerek yok. Para kısmını üniversitede telafi ediyorlar. <laughs> Burası da işte bizim ıvır zıvırcının Amerikan ıvır zıvırcı versiyonu. Bakayım. Hani güzel kokuyor ama 50 dolarlık kokuyor mu? Hayır, kokmuyor tabii ki. <laughs> Şu zımbırtının fiyatı 18 dolar. Üfleyemiyor musun? Ağzın mı yok? 18 dolar. Sadece 18. <laughs> Eğer buraya ailenizle gelmek gibi bir düşünceniz varsa ya da merak ettiğiniz başka şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Ben de size elimden geldiği kadar video çekip yardımcı olmaya çalışacağım. Onun dışında benimle bugün gezdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Umarım Santa Monica'yı beğenmişsinizdir siz de. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, sevdiklerinize yollamayı ve aşağıya yorum yazmayı çok önemli unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Bay bay.